Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 46. hafta Spor Toto bülteni tahminlerine hoş geldiniz. 45. hafta sonuçlar ayrıntılarına Spor Toto Gov.tr'den ulaşabilirsiniz. Ben bütçemi sabitleyerek sizlere ideal ve sürpriz olabilecek karma tahminlerimi vereceğim. Hiçbir tahminin garantisi olmadığını ama tahminlerimde istatistik ve matematikten tamamen faydalandığım bir kez daha hatırlataraktan bültenimize hemen başlayalım. Saat 22.30'da Paranaense ile Bragantino Serie A Brezilya'da karşı karşıya geliyor. Paranaense'nin form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda Corinthians Paulista ile 1-1 berabere kalmış. Aynı şekilde bir diğer beraberliği kendi evinde Santos'a karşı almıştı. Deplasmanda ise Fortaleza ile 0-0 berabere kalmış. Juventude'yi 3-1, Cuiaba'yı 1-0 mağlup etmişti Paranaense. Bragantino'nun form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda Coritiba'yı 4-2, Flamengo'yu 1-0 yenmiş. SC International'la 2-0 mağlup olmuştu. Deplasmanda ise Santos'ta 2-2, Cuiabá ile 1-1 berabere kalmıştı. Paranaense ile Bragantino arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Saat 01'de Paulista ile Santos karşı karşıya geliyor. Paulista'nın form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda Juventude'yi 2-0 yenmiş, Amerika FC ile 1-1 berabere kalmıştı. Deplasmanda ise Paranaense ile 1-1 berabere kalıp Cuiaba'ya 1-0 mağlup olmuş, Atletico Go'yu 1-0 deplasmanda mağlup etmişti. Santos ise kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda Red Bull Bragantino ile 2-2 berabere kalmış. Aynı şekilde bir diğer beraberliği International'la karşı almıştı. Deplasmanda ise Juventude'yi 2-1 yenmiş. Atletico Mineiro ile 1-1, Paranaense ile 2-2 berabere kalmıştı. Brezilya Serie A'da saat 01'de oynanacak olan Corinthians Santos karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 1. Saat 01'de Flamengo ile Amerika MG karşı karşıya geliyor. Flamengo'nun form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda QB 2-0 yenmiş, Fortaleza 2-1 mağlup olmuştu. Deplasmanda ise International'la 3-1, Red Bull Bragantino'ya 1-0 mağlup olmuş. Fluminense'yi deplasmanda 2-1 yenmeyi başarmıştı. Amerika FC'nin form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda Fluminense ile 0-0 berabere kalmış. Atletizm'e 2-0 yenilmiş, Cuiaba'yı 2-1 yenmişti. Deplasmanda ise Sao Paulo'ya 1-0 kaybetmiş. Corinthians Paulista ile 1-1 berabere kalmıştı. Flamengo ile Amerika MG arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1.
Saat 16'da Degerfors'ta AIK Solna karşı karşıya geliyor. Degerfors'un form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmada Malmö'ye 2-0, Elfsborg'a 6-0 kaybetmiş. Helsingborg'u kendi evinde 2-1 mağlup etmişti Degerfors. Deplasman form durumuna baktığımızda Varbergs'e 2-1 mağlup olmuş. Sundsvall'u deplasmanda Degerfors 3-2 yenmişti. AIK Stockholm'un form durumuna baktığımızda kendi evinde Örebro ile 1-1, Sirius'ta 2-2 berabere kalmış. Deplasmanda Molde 2-1 mağlup olmuş. Helsingborg'u deplasmanda 2-1 yenmiş. Hammarby ile deplasmanda 3-3 berabere kalmıştı. Saat 16'da Degerfors'la AIK Solna arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Saat 16'da Hammarby ile Häcken karşı karşıya geliyor. Hammarby'nin form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda Norrköping'i 3-0 yenmiş, AIK Stockholm'la 3-3 berabere kalmıştı. Deplasmanda ise Östers'i 2-1 yenmiş, Jönköping'de 0-0 golsüz berabere kalmış, IFK Värnamo'ya 1-0 mağlup olmuştu Hammarby. Häcken'in form durumuna baktığımızda kendi evinde Halmstads'ı 2-0, Sirius'u 4-3, Kalmar'ı 3-1 yenmiş. Deplasmanda ise Sarpsborg 0-8'i 4-1, Malmö 2-1 mağlup etmişti Häcken deplasmanda. Saat 16'da Hammarby ile Häcken arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-0 çifte şans. Saat 16'da Mjällby ile Norrköping karşı karşıya geliyor Allsvenskan'da. Mjällby'nin form durumuna baktığımızda kendi evinde Kalmar'la 1-1 berabere kalmış. Helsingborg'u 2-1 yenmiş. IFK Värnamo ile 1-1 berabere kalmıştı. Deplasmanda ise Sundsvall'a 2-0, aynı skorla Malmö'ye Mjällby deplasmanda 2-0 mağlup olmuştu. Norrköping'in form durumuna baktığımızda kendi evinde Elfsborg'la 2-2 berabere kalmış. Sundsvall'ı 5-1 yenmişti. Deplasmanda ise Utsiktens'te 1-1 berabere kalmış. Hammarby'ye 3-0 mağlup olmuş. Helsingborg'u Norrköping deplasmanda 1-0 yenmişti. Saat 16'da Mjällby ile Norrköping arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-0 çifte şans. Allsvenskan'da Sundsvall ile Djurgården karşı karşıya geliyor. Sundsvall'ın form durumuna baktığımızda kendi evinde Mjällby 2-0 yenmiş, Degerfors'a 3-2 mağlup olmuştu. Deplasmanda ise 2-0'lık skorlarla Eskilstuna'ya ve Göteborg'a mağlup olmuştu. Bir diğer mağlubiyetini ise deplasmanda 5-1 Norrköping'e karşı almıştı. Djurgården'ın form durumuna baktığımızda kendi evinde 4-0'lık skorlarla Varbergs ve Malmö'yü yenmişti. Deplasmanda Sirius'ta 3-3, Elfsborg'la 0-0 berabere kalmış, Kalmar'a 1-0 kaybetmişti.
Susvar'la Djurgården arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas VIP grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün kombine banko kuponunu görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarında kimse kimseye güvenmeden deneyip başarımı kendiniz göresiniz. YouTube'a günü günü attım, silmedim veya kaldırmadım. Önceki videolarımı izleyip başarımın aylık bazda %80'den aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var. Kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. İddiada başarılı olabileceğini göreceksiniz. Kimseyi buradan baskı yapıp zorlayamam. Karar araştırıp siz vereceksiniz. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonuna tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplara gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram uygulamasını telefona indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktığım ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden veya Instagram adresinden mesaj yoluyla bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Saat 19'da San Lorenzo ile Tigre karşı karşıya geliyor. San Lorenzo'nun form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda Independiente ve Racing Club'la 1-1 berabere kalmış. Patronato'ya 2-1 mağlup olmuştu kendi evinde. Deplasmanda ise Newell's Old Boys'ta 0-0 berabere kalmış ve bir Liga Professional'da bir diğer Newell's Old Boys karşılaşması deplasmanda 2-1 kazanmıştı. Tigre'nin form durumuna baktığımızda kendi evinde Banfield'a 1-0 mağlup olmuş. Barracas Central'la 1-1 berabere kalmıştı. Deplasmanda ise Boca Juniors'a 5-3 mağlup olmuş. Union Santa Fe'yi 2-1 yenmeyi başarmıştı. San Lorenzo ile Tigre arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-0 çifte şans. Saat 21.30'da Platense ile Sarmiento Junin karşı karşıya geliyor. Platense'nin form durumuna baktığımızda kendi evinde Gimnasia ile ve Belgrano ile 1-1 berabere kalmış. Godoy Cruz'u 2-1 mağlup etmişti. Deplasmanda ise Vélez Sarsfield'ı 1-0 yenmiş. River Plate'e 2-1 mağlup olmuştu Platense. Sarmiento Junin ise kendi evinde Patronato'yu 3-1, Argentinos Juniors'ı 1-0 yenmiş. Deplasmanda Estudiantes'e 2-1, Talleres Cordoba'ya 2-0 mağlup olmuştu. Platense ile Sarmiento Junin arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Saat 21.30'da Justicia ile Vélez Sarsfield karşı karşıya geliyor. Defansların form durumuna baktığımızda kendi evinde Huracan'la 1-1, River Plate ile 0-0 berabere kalmış. Antofagasta'ya 2-0 mağlup olmuştu. Deplasmanda ise Lanús'ta 1-1, DT Quito ile 2-2 berabere kalmıştı. Vélez Sarsfield ise kendi evinde Platense'ye 1-0 mağlup olmuş. Independiente'yi 1-0, kendi evinde Estudiantes'i 4-0 yenmişti. Deplasmanda ise Racing Club'a 2-0 mağlup olmuş. Patronato ile 1-1 berabere kalmıştı.
Defansa ile Sarsfield arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-0 çifte şans. Haugesund kendi evinde Viking'i konuk ediyor. Haugesund'un form durumuna baktığımızda kendi evinde Brann'a 2-0 mağlup olmuş. Bodo'ya 4-1 kaybetmiş. Aalesund'da 2-2 berabere kalmıştı. Deplasmanda ise Tromsø ile 1-1, Rosenborg'la 3-3 berabere kalmıştı Haugesund. Viking ise kendi evinde Sandefjord'a 2-1 mağlup olmuş. Hamkam'la 1-1 berabere kalmıştı. Deplasmanda ise Strømsgodset'e 3-2 mağlup olmuş. Tromsø ile 1-1 berabere kalmış. Rosenborg'e 6-1 yenmeyi başarmıştı. Haugesund'da Viking arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Rosenborg kendi evinde Kristiansund'u konuk ediyor. Rosenborg'un form durumuna baktığımızda kendi evinde Aalesund'u 2-0 yenmiş. Haugesund'la 3-3 berabere kalmıştı. Deplasmanda Lillestrøm'a 3-1 mağlup olmuş. Vålerenga'yı 4-0 yenmiş. Hamkam'da 1-1 berabere kalmıştı Rosenborg. Kristiansund'un form durumuna baktığımızda kendi evinde Bodo'ya 2-0, Stjørdals-Blink'e 1-0, Strømsgodset'e 3-0 mağlup olmuş. Deplasmanda ise Surnadal'ı 4-1 yenmiş, Molde'ye 2-1 kaybetmişti. Rosenborg'la Kristiansund arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Bodo kendi evinde Aalesund'u konuk ediyor. Bodo'nun form durumuna baktığımızda kendi evinde Strømsgodset'e 2-2 berabere kalmış. Kristiansund'u 2-0, Haugesund'u 4-1, Rana'yı 4-0 deplasmanda yenmiş. Molde'ye 3-1 mağlup olmuştu. Aalesund ise kendi evinde Jerv'i 2-1 yenmiş. Deplasmanda Rosenborg'a 2-0 kaybetmiş. Haugesund'da 2-2 berabere kalmış. Sarpsborg'u 2-1, Fujore'yi 3-0 yenmişti Aalesund deplasmanda. Bodo ile Aalesund arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Strømsgodset kendi evinde Lillestrøm'u konuk ediyor. Strømsgodset'in form durumuna baktığımızda kendi evinde 3-2'lik skorlarla Viking'i ve Vålerenga'yı yenmiş. Sarpsborg'a 5-1 deplasmanda mağlup olmuş. Bodo ile 2-2 deplasmanda berabere kalmış. Hønefoss'u deplasmanda 4-0 yenmişti Strømsgodset. Lillestrøm ise kendi evi Rosenborg'u 3-1 yenmiş. Hamkar'a 1-0 kaybetmiş. Vålerenga'yı 2-0 yenmişti. Deplasmanda ise Tromsø ile 2-2 berabere kalmış. Sandefjord'u 4-1 yenmişti Lillestrøm deplasmanda. Strømsgodset ile Lillestrøm arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Hamkam kendi evinde Sarpsborg'u konuk ediyor. Hamkam'ın form durumuna baktığımızda kendi evinde 30'a 2-1 kaybetmiş. Rosenborg'la 1-1 berabere kalmıştı. Deplasmanda ise Viking'de 1-1 berabere kalıp Lillestrøm 1-0, Jervi 2-1 yenmeyi başarmıştı Hamkam. Sarpsborg ise kendi evinde Strømsgodset'i 5-1 yenmiş. Häcken'e 4-1, Molde'ye 2-1, Aalesund'a aynı skorla 2-1 mağlup olmuştu. Deplasmanda ise Jervi 5-0 yenmişti. Hamkam'la Sarpsborg arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans.
Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün video tahminlerini, katıl kampanyalarını, ekstra video tahminlerimi, bonus kampanyalarını Telegram grubunda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumlara ve açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubunun linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Kanalımıza destek olmak amacıyla destek paketimizi katıldan satın alabilirsiniz. Emeğe saygınız varsa videoları beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Sosyal medya hesaplarımızı video yorumlarına bıraktım. Takip edip destek olalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.